Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah her şey yolundadır, iyisinizdir. Bugün hem güncel enerjisine bakalım istiyorum karşı tarafın, aklınızdaki kişinin, hem de eğer böyle ayrılık bir döneminde, sürecinde iseniz karşı taraftan size adım gelecek mi? Özellikle bu aralar biraz adımlarla ilgili, iletişimle ilgili bazı problem yaşayan arkadaşlar var. Çok fazla bana da yazan var. Özellikle ilk önce Bade'ye gelsin. Her ben video atmadığımda bana ısrarla video isteyen Bade, ondan sonra bu Akay içinde gelsin bakalım bu önümüzdeki hem kolektif adına hem de sizler için ayrıca gelsin arkadaşlar. Güncel enerjisine bakalım aklınızdaki kişinin ilk önce güncel e, enerji kartlarını alalım bakalım. Burada ilişkinizle ilgili, aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ilgili süreçte sizleri neler bekliyor? Hem sizin tarafınıza hem de karşı tarafa bakmak istiyorum. Bakalım siz nasılsınız? İlk önce biz size bakalım. Bu aralar biraz e, işte Merkür Retrosu atlattık, bir dolunay atlattık. E, artık tutulmaların olduğu bir döneme girdik Ekim ayı itibariyle. E, süreç biraz aslında kadersel ilerleyecek hepimiz için. Bakalım, umarım güzelliklerle gelsin hepimiz adına. Yeni başlangıçlar getirdi benim için de. Çok güzel bir dönem başlıyor. Hadi bakalım, ben sizin adınıza, kolektif adına niyetleniyorum arkadaşlar. Siz de lütfen benimle beraber e, niyet alın kalp, kalbinizden. Benim taraf, yani beni dinleyenler biraz ego yapmış, biraz gurur yapmış olabilirsiniz. E, hala bağlılık çalıştırıyorsunuz karşı tarafa. Ama artık hani karşı tarafın ben hangi yüzüne inanmalıyım ya da hangi söylediğine inanmalıyım gibi ikilemde olduğunuz bir süreç geçiriyorsunuz kendinizle ilgili. Ee, biraz aslında burada kontrol etme mekanizması çalıştırıyorsunuz yine kendinizle ilgili. Ama aranıza giren çok net düşmanlıklar var arkadaşlar. Yani ya iki taraf birbirine düşman olmuş olabilir ya da aranızda hani bu ilişkiyi onaylamayan ya da aranızı bozmak isteyen bazı böyle bakın aranıza giren kara kediler, düşmanlıklar söz konusu olmuş ve burada birazcık uzaklaşmış olabilirsiniz. Yani karşılıklı olarak siz de artık biraz karşı tarafa arkanızı, sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Süreçte birazcık e, biraz uzaklaşmak istediğiniz, aslında herkesten ve her şeyden belki uzatma, e, uzaklaşmak istediğiniz bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Elime de kalp tutan bir erkek. Eğer e, dişil enerjiler dinliyorsa karşı tarafta bakın duygusal bir adam, yani duygularıyla aslında olan biri var. Aklınızdaki kişi duygularını var, yani size karşı duyguları var diyebilirim. Ama beni dinleyenler biraz uzaklaştığı, biraz belki soğukluk yaşadığınız bir süreç geçiriyor olabilirsiniz. Siz de karşı tarafla ilgili arkadaşlar. Peki Kolektif adına beni dinleyenler için, karşınızdaki, aklınızdaki, kalbinizdeki kişi için aslında onun güncel enerjisine bakalım. Ee, bir de aa, güneş kartı çıktı. Çok güzel, en güzel karttır. Bir e, size bir söz vermiş arkadaşlar. Bu sözle ilgili başınız dertte. Yani birbirinize belki bir söz verdiniz. Belki sözlendiniz ayrıldınız. Belki nişanlandınız ayrıldınız. Ya da sözden nişanlandınız ama aranızda bir problem var. Bunu atlatamadınız. Aranızda birbirinize verdiğiniz bir sözle ilgili, işte belki bir karar aldınız ama onunla ilgili karşı taraftan bir hamle göremediyseniz burada bir sıkıntı çıkmış olabilir. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişi birazcık ee, aslında çok da böyle pohpohlanmayı seven, biraz hep böyle ilgi benim üstümde olsun, alaka benim üstümde olsun ya da ilişkiyi de yine ben götüreyim tarafı olan biri. Yani ben bir şeyleri e, idare edeyim ya da kontrolde tutayım gibi. Ya verdiği sözleri tutamamış ya da verdiği sözlerle ilgili sizi tatmin edememiş bu kişi diyeyim. Kara kara da düşünen bir adam var. Özellikle dişil enerji beni dinliyorsa eril enerji böyle bakın. Elinde bir ne var burada? Yıldız gibi, hatta sütun gibi bir şey tutuyor. E, ona da bakıyor, böyle kara kara düşünüyor. Eril enerji biraz karamsarlık çalıştırdığı bir süreç geçiriyor olabilir arkadaşlar. E, bu dönem eğer bir dişil enerji izliyorsa bir kararsızlık var eril enerjinin hayatında, iki yol var ama o yolların birinden birine gitmesi gerekiyor. Kafası bununla ilgili karışık. O yüzden de sanki eyleme geçememiş. Yine bir eylem problemi. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Yani ilişkilerde zaten en büyük problem özellikle eril enerjinin eylemsizliği. Burada bir harekete geçememesi, verdiği sözleri tutamaması. Yine bakın söz kartının üstüne çıktı. Burada bir şeyler yapması gereken, eyleme geçmesi gereken, işte burada güncel enerjide burada biraz tıkanmışlık e, var sanıyorum. Stratejik davranan bir karşı taraf var. E, belki işte kendi şartlarını size kabul ettirmeye çalışıyor olabilir ama siz de bu dönem artık birazcık e, geri çekilmişsiniz. Çünkü ya bir şeyler artık olur ya da artık olmuyorsa ben de tamamen hani benim için bu da bu kişide ya da bu durumda kapanmış diyebiliyor. Yani diyeceğiniz dediğiniz bir dönem geçiriyorsunuz. Aslında biraz karma yaratmış karşı taraf size giderken. Yani ya sizi kırmış, üzmüş ya bir şeylere işte dedim ya söz vermiş, tutmamış. Maddi hayatıyla ilgili de bu kişinin yine sıkıntıları olan bir süreç geçiriyor. O yüzden kendini sanki o da bir izdiva, nasıl izdivaya çekilmiş gibi diyeyim. Dinlendiği, yenilendiği, biraz ara verdiği, hatta ilişkiden ya da sizden de birazcık hani iletişim anlamında kopuştuğu bir dönem geçiriyor olabilir. Bu dönemde de gene böyle bir hep iletişim sıkıntısı var. Yani kaç kişiyle görüşürsem görüşeyim. İşte Özlem Hanım bir gün yazıyor ama iki gün aramıyor. Ya da işte iki gün arıyor ama üçüncü gün işte buluşmak istiyor. Buluşmak ayarlıyorum kendimi, son dakika bir hani iptal oluyor gibi. Yani burada bir Gelen anlamda karams, karamsarlık, bir karamsarlık, biraz kararsızlık aslında iki tarafta çalışıyor böyle. Ee, özellikle hani eyleme geçememe ya da bir planlanan bir şey uygulayamama gibi hep gelecek kaygısı var. Yani ilişkilerin içerisinde güncel enerjide şu an baktığımda bak, e, arkadaşlar bir eyleme geçememe, iki kararsızlık, e, üç böyle bir kontrol altına alınmaktan korkma, hele geçmişte bir sıkıntı yaşadıysa gelecekle ilgili de bunun kaygısını çalıştırma gibi bir güncel enerji içeriyor diyor kartlar e, aklınızdaki kalbinizdeki kişiyle ilgili. Peki şu an için adım bekleyen, iletişim bekleyen arkadaşlar için bakalım süreç nasıl ilerliyor diyelim. Güncel enerjiyi gördüysek bundan sonra aklında kalbindeki kişiyle ilgili beni dinleyenler, izleyenler için zamansız zamana niyet alıyorum. Süreç nasıl ilerleyecek arkadaşlar? Ay ters açmışım kartları. Hiç sevmem. Arada bir çekişme var arkadaşlar. Bu kişi size bir konuyla ilgili ya yalan söylemiş ya bir şey olduğundan farklı anlatmış ya da bir durumu geçiştirmiş. Bununla da ilgili sanıyorum aranızda bir çatışma, bir kavga, bir sürtüşme çıkmış. Yani arası, aranız biraz sanki böyle limoni. Peki bu süreçten sonra kalbinizdeki, aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Adım atarsa süreç nasıl olacak? Ya da sizle ilgili artık bu süreçte ne düşünüyor? Bundan sonraki hamlesi ne olacak diye kartları bir açalım. Birlikte şimdi şöyle. Mystic Ay kartlarını da, mister Moon Oracle kartlarını da açacağım. Onlar da bizi desteklesin, açılımı desteklesin bakalım. Evet, bir şeylerin pek farkında değil sanıyorum karşı taraf. Olanın bitenin farkında değil ya da sizin bazı gerçekleri gördüğünüzün, anladığınızın, duyduğunuzun pek farkında olmayabilir diyor kartlar. Burada biraz dikkat içeriyor. Yani e, dikkat edip hani bir aldanmamız, aldanmamanız, kandırılmamanız gereken bir süreç var diyor kartlar. Bakalım. Aralardan seçmek istedim böyle kartları da. Bakalım yine e, devam edelim.
Gene aynı yerde kestim. Bu birçok açılımda ne zaman bu kartları elime alsam ya ilk açtığım kart ya kestiğim kart never ending story. Bu ilişki bitmemiş ya da bu hikaye bitmemiş düşünen bir karşı taraf var ama bir şeylerin dengeye ya da e, hazır olması için bir şeylerin dengeye oturması gerekiyor diyor kartlar arkadaşlar bize. Bu kartlardan da şimdi üç tane çekmek istedim. Bakalım. Şimdi adım atacak mı ilk sorumuz mu? Adım atarsa nasıl bir eylem planı olacak ve buradaki süreçte artık karşılıklı olarak ne yaşayacaksınız? Bir bakalım. Evet, bir şeyleri serbest bırakmanız gerekiyor. Siz de sıkı sıkıya bağlanmış tutmuşsunuz. Yani bu kişiye çok körü körüne mi bağlandınız ya da bir şeyler inat ettiniz artık, yani bu böyle olur ya da olmaz gibi serbest bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne olur yani bir şeyleri sıkıştırıyorsanız hayatınızda kim kime neyi sıkıştırırsa zaten o orada patlar. Yani ben onu derim hep, hani kadın ya da erkek tarafında e, birileri hep böyle sizi kontrol etmeye çalışırsa siz de bir gün bir yerde patlarsınız. Yani o yüzden buna da izin vermeyin. Hayatta kimsenin sizi yönetmesine izin vermeyin. Yani siz de birilerini yönetmeye çalışmayın. Aslında süreçte bir şeyleri serbest bırakmanız gerek diyor enerji. Bir serbest bırakın, bir olanı olduğu gibi kabul edin. Siz de biraz bu dönem böyle bir şeylere inat etmiş olabilirsiniz. Karşılıklı olarak biraz inatlaştığınız, e, tutuk davrandığınız bir süreç. Ama bu, e, bu, bu, bu durumdan bir çıkmanız gerekiyor diyor arkadaşlar. Kartlar size hani öngörü olarak. Evet, bir şeyleri kabul etmeniz gerekiyor. Bu kabul edilen, belki etmeniz gerekenler biraz sizin canınızı e, yakmış. Belki o yüzden hani kabule geçemediniz. Ya söylediği bir şey ya çok alındınız ya yaptığı bir şeye çok alındınız. Kabul edemediğiniz için içine yediğiniz bir durum var burada arkadaşlar. Ee, yani burada bir dedim ya, ya bir üçüncü kişi girmiş, burada da demin açmıştım kartı açık çıkmıştı. Ya bir üçüncü kişi girmiş aranızda, ya üçüncü kişi bir şeye engel olmuş. İlla bu üçüncü, nasıl diyeyim, araya giren bir kadın ya da bir erkek kişisi olmayabilir. Bir anne girebilir araya, bir kardeş girebilir, abla girebilir ya da bir arkadaş girebilir. Böyle biri de girmiş olabilir ama burada bir üçüncü kişi vurgusu var kartlarda. Yani aranızı bozan, ilk kartlarda da güncel kartlar, enerji kartlarına çıkmıştı ya. Aranızı bozan, bu ilişkide istemeyen ya da ilişkiye düşmanlık besleyen bir üçüncü kişi tarafı var. Anne olabilir, abla olabilir, kardeş olabilir, bir eski eş olabilir, hali hazırda belki sizin hani ilişkinizde gözde olan biri olabilir. Burada biraz o yüzden karşı tarafla ilgili ilişkiniz aslında e, biraz böyle nasıl diyeyim, dengeleri kaçmış, dengeleri bozulmuş gibi muhakeme ettiği bir süreç geçiriyor karşı tarafta biraz. O yüzden de eli kolu bağlılık çalıştırıyor arkadaşlar. Yani bir şeylere evet belki size sözünü vermiş ama eli kolu bağlı kalmış, kendi kendini kurban edilmiş hisseden bir karşı taraf var. Şimdi kimse bizi bir duruma kurban edemez. Biz biraz izin verirsek bizi o kişi o duruma kurban edebilir ya da bizi o kişi o hani ablukanın altına içine alabilir arkadaşlar. Karşı taraf aslında çıkabilmesi ya da çıkacağı, çıkabileceği bir durum varken orada kendi kendine aslında bir şeyleri bahane ederek kalması, konfor alanından çıkmak istemeyen bir karşı taraf var. Çok net konuşacağım. Burada da bir üçüncü durum var. Aile olabilir. Dediğim gibi e, yani bu ilişkide onun kafasını karıştırmış, ilişkinin aslında ana temasını bozan bir durum, bir kişi, bir şey söz konusu. Ama illa bunu başkası diye algılamayın. Ama burada ne olursa olsun kadersel bir süreç var diyor kartlar. Kader kartı nedir bizim için? Hem tarot öğrenmek isteyen arkadaşlar da da. Evet, kader bir şeyleri hani önümüze getirir. Tabii ki seçimler bazen de bize kalır. Seçim yapmak, mutlu ya da mutsuzluğumu seçmek de, bazen karar vermek de önümüzde bazı seçenekler vardır. Biz bir yolda kendimiz karar verirsek bizi hangi yol daha çok mutlu edecekse, ama bazen de o yol, seçtiğimiz yol bizi aslında çok da mutlu, tatmin etmeyeceği bir yere, bir noktaya getirebilir. Ama burada kader çarkının anlamı size şöyle aslında diyeyim. Ee, bir şeyler beklediğinizden geç olacak ama beklediğinizden çok daha güzel, çok daha fazlası olacak. Bu ayrı kaldığınız bir dönemse, aranız bozuk olduğu bir dönemse, ilişkinizin adına hani böyle bir e, dönüm noktası gibi bir süreç geçiriyor olabilirsiniz. Bu bir temizlenme ve arınmanıza sebep olacak aslında. Yani bir şeyler burada dengeye gelip sıfırlanacak diyor kartlar. Çünkü iki taraf inatlaşıyor. Siz sıktıkça belki karşı taraf daha çok kaçtı. Ya da belki karşı taraf sizi çok sıktı. Siz artık ona arkanızı e, dönme kararı aldınız. Bazı şeyleri olduğu gibi kabul etmeniz lazım diyor. Ama söz verdiği şeyleri yapmazsa siz zaten mümkün değil. Yani tekrardan e, bu kişiyle ilgili herhangi bir olumlu bir planınız olamaz. Ama bir temizlenme, bakın bir arınma, bir de ondan sonra size böyle duygularıyla gelecek bir kişi var. Bir teklif. Yani bu illa e, karşı taraf eril olmayabilir. Bir dişil enerjiden de bir adım bekliyorsanız arkadaşlar teklifle gelecek ama tertemiz adımla artık hani bu yol, kadersel bu yol onu size getirecek arkadaşlar. E, siz dediğim gibi bazı konularla ilgili, karşı tarafla ilgili bir güvensizliğiniz var. Ya söylediği bir söz, ya söylediği, yaptığı bir hamle, ya size karşı anlattığı bir şeyin ya gerçek yüzüyle karşılaştınız ya da bu konuyla ilgili bir, yani söylediğiyle yaptığı tutmamış bir durum var. Burada biraz aslında duygusu olarak siz de hani bu durumdan hissizleşmek ya da böyle bir kaçmak, artık bir e, oluruna bırakmanız gerekiyor diyor kartlar. Lütfen böyle Kaçmayın ya, kabul edin bir şeyler. Olan olur zaten. Yani olumlu ya da olumsuz. Bazen ne kadar çabalasanız da e, eğer o kişi sizin nasibiniz değilse zaten olmayacaktır. Bazen olmadığı zaman üzülürüz ama aslında da e, hayırlısı böyledir. Ondan da olmuyor olabilir. Yani o yüzden arkadaşlar olan olduğu gibi diyor, kabul edin, bir serbest bırakın ama burada bir teklif var. Her ne kadar bu kişinin kafasını karıştıran başka durumlar söz konusu olsa da kadersel olarak bir temizlenme, arınma, yenilenen bir ilişki, yenilenen bir durum söz konusu. Evet, bir de şöyle diyeyim. Yine araya üçüncü bir kişi girip sizin aranızı yapacak. Yani ortak bir arkadaş olabilir, ortak bir kişi olabilir, durum olabilir, konu olabilir. Bir şeyler bahane olup sizi tekrardan hani bu kader ağlarını örecek diyor ya, böyle bir şey size kılavuzluk edecek, rehberlik edecek bir durum, bir kişi tekrar önünüze çıkacak ve aranıza tekrardan bir güzel bir paylaşım olacak arkadaşlar. Son kartlar, evet, ve dişil enerji karşı tarafın onun için eril enerji olduğunu, ilahi eril olduğunu düşünüyor zaten. Hem kadersel, evet, hem bir ilahi, yani size bu kişinin hani çok tesadüfi karşılaşmış olabilirsiniz ama sanki bu ilişki e, çok tesadüfi, belki çok kısa süreli ama çok fazla şeyler yaşamış olabilirsiniz birbirinizle ilgili. Ama her ne olursa olsun aranızda yine böyle bir sürtüşme, aranızda yeniden böyle bir e, söz dalaşı da var. Yani bu kişi size bakın bir adım atacak. Yeni bir yol bulmak, yeni bir yön izlemek için. Ama burada birazcık sert bir, hani aranızda gene bir şeyler geçecek ilk önce. Demek ki iki tarafta artık eteğindeki taşları dökecek. Belki sert bir yüzleşme geçireceksiniz. Artık hani belki size yalan söylediği ya da durum, hani belki sizin ona yalan söylediğiniz hangi konu durum varsa ya da eksik söylediğiniz birbirinize karşı bu hani bakın böyle tane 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 artık damla damla hani ağzınızdan kelimeler dökülecek, karşılıklı olarak bir yüzleşme gerçekleştireceksiniz önümüzdeki zaman içerisinde. Diyorum ya bakın burada hem bir ay kartı var hem burada bir yine ikilem. Yani hep bir ikilemli bir durum var. Bir yol çok renkli, bir yol çok sisli gibi duruyor. Ama bu renkli olan yol biraz korkutucu ya da biraz böyle daha engebeli olabilir. Ama bu hayat hani önümüzdeki ya da bu kişiyle yaşayacağınız her ne kadar geçmişte bazı durumlar sizi canınız sıksa da önünüz artık çok daha aydınlık diyor kartlar arkadaşlar. Ama geçmişi bir artık geçmişte bırakmanız gerekiyor. Sürekli aynı konu konuyu da eğer ona hani ne bileyim bir, bu, bu kişi size bir yanlış yapmıştır, bir şeyi hani istediğiniz gibi yürütememiştir. Ama bu durumu sürekli bu kişiye de böyle aktarıyorsanız eğer buradan da vazgeçin diyor konu. Yani bunu bir süpürün, atın, temizleyin diyor kartlarda. Yani Geçmişte her ne yaşanırsa yaşansın artık bunun üzerine bir e, sünger çekin, bir temizleyin, arının ve kaderinize artık biraz teslim olun. E, bu sadece senin başına gelmiyor, herkesin başına geliyor diyor kartlar. Muhtemelen ilişki içerisinde e, karşılıklı olumsuz bir durum yaşandı. Şimdi bu durumla ilgili belki orta yolu bulamadınız. Bu kişiden bir teklif geliyor. Tertemiz ama bir teklif bakın. Hem de duygularıyla artık bir teklif geliyor. Ve buradan sonraki süreçte peki üç tane kart çekmek istiyorum. Aa, bir iletişim var ve yıldız kartı, daha da kart açmam üstüne üç tane çekmek istedim ama bir iletişimle e, zaten teklif kartını da üstüne tam açtım. Bir iletişim olacak, küçük bir iletişim, sonra bir şeyler artık e, yani kalbinizden, gönlünüzden geçenler artık bir arınma dönemine, temizlenme dönemine e, girecek. Burada da zaten bakın böyle su döküyor kişi kendine, burada bir dişil enerji var. Artık bu e, şartlar onu biraz daha böyle nasıl diyeyim, kendini daha iyi hissedeceği, daha böyle e, arınacağı, temizleneceği, nefes alacağınız bir dönem başlayacak arkadaşlar. Şanslı bir dönem içerisine gireceksiniz. Yani belki gözyaşlarınızla e, yani belki bu dönem çok gözyaşı akıttınız ama bu bir arınma dönemi. Bazen de ağlamak gerekir içinizdekilere, hani o kötü enerjiyi boşaltabilmek için, deşarj olabilmek için. Yenilenen güzel bir dönem var ilişkinizle ilgili arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Sadece, sadece biraz serbest bırakın diyor. Ondan sonra da bir şeyler hani sizin çok tesadüf gibi e, karşınıza mutlu mutlu güzel güzel haberlerle gelecek. Bakın hem, hem böyle bir dört yapraklı yonca altında da mutluluk, böyle bulutların üzerine uçacak bir dişil enerji görüyorum. Şans sizden yana olacak arkadaşlar. Demek ki bu tutulma, Ekim ayı tutulmaları size iyi gelecek inşallah. Şans getirsin hepinizin adına. Benim bana da şans getirsin. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle böyle bu dönem ben çok yoğunum. Hem çalışıyorum hem tarot bakmaya çalışıyorum. Bir yandan danışmanlıklarım gidiyor, İlerliyor. Bir aile hayatım var. dokuz yaşında bir kızım var. Bazen ses tonundan ötürü çok daha yaşı küçük <laughs> zannediyor onu beni arayanlar ama hani ben de artık kırkına gelmiş, merdiven dayamış biriyim. O yüzden arkadaşlar beni hani bu dönemde yalnız bırakmayan bütün böyle dostlarıma, danışanlarıma çok teşekkür ederim. Özellikle bu yaz döneminde biraz e, boşladım da, evet boşladım derken çok sıkı bir çalışma düzenim var, o yüzden e, danışmanlıklarım da çok yoğun oluyor. Beni böyle kalpten hani takdire devam eden, e, düzenli olarak izleyen herkese çok da teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.